Merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Ağustos 2025 günlerden pazartesi. Değerli arkadaşlar, hepinize mutlu günler diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Hepinizi Cemal Yıldız2 YouTube kanalına bekliyorum. Değerli arkadaşlar, ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu kanalda yer alan hiçbir paylaşım yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslandırılmış insanlar tarafından verilebilir. Ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermediğimin altını çizmek istiyorum. Burada yer alan paylaşımlar tamamen kendi özgün kişisel paylaşımlarımdır. Benim risk algımla sizin risk algınız birbirinden farklı olabilir. Bu yüzden buna dayanarak yatırım yapılmaması gerekir. Değerli arkadaşlar, bugün size ifade etmek istediğim konuya geçmeden önce sizden kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, zaaflarınızı kazanca çevirin. Örnek veriyorum. Bazı insan vardır, eğlenmeyi sever. Bazı insan vardır, maça gitmeyi sever. Bazı insan vardır, tatil yapmayı sever. Bu bazı insan vardır, alkol tüketmeyi sever. Bazı insan vardır, farklı şeyler yapmayı sever. İnsanların zaafları değişiklik gösterebilir insan karakteri gibi. Örnek veriyorum. Maça mı gidiyorsunuz? Hangi takımı seviyorsunuz? O takımın hisse senedini alıp o takımın hisse senedinden kar elde edebilirsiniz. Veya diyelim ki tatil mi yapmayı seviyorsunuz? O zaman Antalya, Bodrum, Çeşme gibi yerlere gidip tatil yapmayı seviyorsanız tatil için Para biriktirmek yerine krediyle kredili tatile gitmek yerine tatile gitmeyi planladığınız yerde bir ev alın ve yaz sezonunda o evi siz kiraya verin ve yaz sezonunda insan popülasyonu aynı sizin gibi tatil yapmayı sevenler yüzünden Antalya, Bodrum, Çeşme gibi yerlerde artacağı için sizin evinizin müşterisi sayısı da artacaktır. Bu sayede siz ne yapacaksınız? Kendinize bir likidite sağlayacaksınız. Nakit akışı sağlayacaksınız. Evden aldığınız sezonluk getiriyle ya da evde bir kiracınız olmasa bile günlük kiraya vererek 5-10 bin lira kira elde edebilirsiniz. Gelir elde edebilirsiniz ve bu geliri yine borsada size temettü kazandıracak, yani sıcak gelir kazandıracak hisse senetlerine yatırım yapabilirsiniz. Üstelik Amerikan borsasında Türkiye borsası gibi değil arkadaşlar. Amerikan borsasında her ay temettü veren hisse senetleri var. Bu her ay temettü veren hisse senetlerine 5-10 bin lira düzenli olarak yatırım yaptığınızda size buradan da Amerikan doları bazında gelir elde edeceğiniz için bu size ekonomik konjonktürde daha fazla bir özgürlük kazandıracaktır. Örnek veriyorum, bir beach'e gidip kızlarla eğlenmeyi seviyorsanız bu sizin zaafınızsa evet, bu bir zaaf olabilir. Ama bu zaafınızdan para kazanmaya çalışın. Tatile gittiğiniz zaman sizin gittiğiniz beach, gece kulübü, bu gibi yerlere gittiğiniz zaman oradaki o sektörü işleten kişilerle, patronla temas kurun ve deyin ki benim de böyle bir iş yeri kurmak gibi hayalim var, düşüncem var. Bu iş için kaç para sermaye gerekiyor? Veya bunun için böyle bir iş yeri için sermaye Üretmek için kazançlar araştırmaya çalışın. Örnek veriyorum, kız arkadaşınızla beraber bir restoranta gittiniz. Restoranda hesap geldi. Hesabı ödediniz, çıktınız. İşte bizim insanlarımız böyle yapıyor. Ben bir restoranta gitmiş olsam, hesabı ödesem, hesabı ödemeden önce oturup o restoranda kaç masa var ve oturan kişi kaç kişi ve kişi başına ortalama kaç para gelir, hesap gelir müşterilere ve bu işletmenin günlük sermayesi ne kadar olur, kazancı ne kadar olur, ben bunu hesaplıyorum. Hiçbir şeyi yapamam demeyin arkadaşlar. Bakın benim özel gereksinimlerim var. Ben bedensel engelli bir insanım ve bu kolumu kullanamıyorum. Sol kolumu kullanamıyorum. Bu elimde kalem tuttuğum koluma göre, elime göre. Sağ elimi kullanabiliyorum, bu elimi kullanabiliyorum ama bu elimi kullanmakta problem yaşıyorum. Ancak şu anda ben ne yapıyorum? Sizlere YouTube'a içerik üreterek içerik üretmeye gayret gösteriyorum. İnsanlara fikirlerimi aktarmaya çalışıyorum. İşte benden bir şey olmaz, ben bir şey yapamam derseniz bu zihinsel fakirliktir. Fakirlik zihinsel çağrışımlarla başlar. Ben fakirim demeden önce siz zihinsel olarak fakir misiniz değil misiniz? Bunu öğrenmeniz gerekir. Bunu gözden geçirmeniz gerekir. Fakirlik de zenginlik de zihinsel olarak başlar. İşte örnek veriyorum, bir maça gittiniz. Maça gittiniz. Maçta maçın biletini buldunuz ve eğlendiniz. O zaman tuttuğunuz takımın taraftarı olarak yapılan toplantılara katılmaya, hatta gerekiyorsa başkanlık için ne gibi şartlar gerekiyor, bunu araştırın ve başkan olmak için mücadele verin. Tuttuğunuz takımın başkanı siz olun.
Ve sevdiğiniz şeyi yapın. Sevdiğiniz şey size her zaman başarı ve motivasyon getirecektir. Burada şunu da ifade etmek isterim. Aslında kaybedişler de bir kazançtır. Kaybedişler ticarette yanlışlar insana bir sonraki süreçte yanlış yapmamayı ve deneyim kazandırır. Bu da en iyi sermayedir. Yani yanlış yapmaktan, hata yapmaktan korkmayın değerli arkadaşlar. Siz zihinsel olarak kendinizi nasıl görürseniz çevreniz de öyle görür. Bakın arkadaşlar, ben halkın tabiriyle engelli bir insanım. Bana göre engel diye bir şey yoktur. Özel gereksinimi olan özel insanlar vardır. Ve her insan gökkuşağı gibi bir renktir. Karşısındaki insandan bir şeyler öğrenmek için her zaman insanın karşısındaki bireyden küçük ya da büyük yaş fark etmeksizin bir şeyler öğrenebilir. Hepimizin birbirine öğreteceği şeyler vardır. İnsanlar toplumsal varlıklardır. Bu yüzden karşınızdaki insanı hakir görmek yerine o insanı anlamaya çalışın. Bakın arkadaşlar, ben bedensel engelli %96 oranında serebral palsi rahatsızlığından dolayı dünyaya özel gereksinimleri olan bir insan olarak gelmiş olmama rağmen şu anda üniversite öğrencisi olarak eğitim hayatını sürdürüyorum. Ve ben hiçbir şekilde okula gitmeden kendim okuma yazmayı öğrendim. Şu anda üniversite öğrencisi olmak bile benim için büyük bir başarı. Ben ilk etapta okur yazar belgesi, sonra ikinci kademe okur yazar belgesi, sonra ortaokulu tamamlama belgesi alarak liseden mezun oldum. Ve şu anda bu süreçte Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğrencisi olarak eğitim hayatımı sürdürmeye gayret gösteriyorum. Değerli arkadaşlar, muhterem arkadaşlar, siz eğer bir şey yapamam derseniz zihninizi yapamamakla kodluyorsunuz. Benim en çok zorlandığım harf küçük küçük Y harfini yapmakta ben zorlandım. Bu parmağımın şurası patladı arkadaşlar.
Parmağımın şurası patladı. Şu parmağımın şurası patladı. Kalemi tutmaktan. Ama şimdi en iyi çizdiğim harf E harfidir arkadaşlar. En iyi çizdiğim harf E harfi olmakla beraber burada size ifade etmek istediğim şey aslında bir şeyleri zihinsel olarak başarıp başaramadığınızdır. Kendinize ne olmak istediğinizi sorun ve ona göre yola çıkın. Bakın arkadaşlar, beni her zaman şu hikaye etkilemiştir. Karınca ile yaz böceğinin hikayesi beni etkilemiştir arkadaşlar. Ne yapıyor karınca? Bütün yaz boyunca çalışıyor. Ama yaz böceği ne yapıyor? Sürekli şarkı söylüyor, saz çalıyor ve bütün yazı hiçbir şekilde yatırım yapmadan geçiriyor. Ama kışın o zor günlerinde geliyor karıncadan yiyecek istiyor. O yüzden yatırıma küçük ya da büyük demeden başlamanız gerekir. Bizim Türk halkı şöyle yapıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Borçlarını öde, ondan sonra yatırım yap. Borçlarını ödeyip yatırım yapmak aslında bir algısal operasyon. Çünkü borçlarınızı ödedikten sonra arta kalan parayla yatırım yapmak doğru bir davranış değil. Önemli olan kazandığınız parayla, kazandığınız paranın bir kısmıyla yatırım yapabilmek. Mesela diyelim 22.000 lira maaş alıyorsunuz. Bunun 10.000 lirasını her ay sanki 10.000 lira eksik alıyormuş gibi maaşınızı ilk aldığınızda yatırıma ayırmanız gerekir. Bu sizi uzun vadede gelecekte güçlendirecektir.
Sanki sizin maaşınız 10.000 lira eksik ödeniyormuşçasına geride kalan parayla yaşamayı öğrenmeniz gerekir. Çünkü gençken parayı bir şekilde kazanırsınız. Ama yaşlıyken sizin kapınıza kimse gelmez, kapınızı da açan olmaz. O yüzden bize atalarımız, babalarımız, annelerimiz hep ne diyordu arkadaşlar? Altın yapın, yastık altına atın. Ama bugün altın da bir şey kazandırmıyor insana. Zaten altının fiyatı almış başına gitmiş. O zaman altın yapamıyorsanız gümüş yapın. Gümüş yapamıyorsanız başka bir şekilde yatırım yapmaya çalışın. Yani bir şekilde üretmeye çalışın. Bakın dünya bile kendi ekseni etrafında dönüyor. Yani sürekli bir üretim var. Sürekli bir hareket var. Siz bilinçsel olarak bunu kendinize hazırlamanız gerekir. Bunu kendinize sormanız gerekir. Ben zengin mi olmak istiyorum, fakir mi olmak istiyorum? Bunun kararını sizin vermeniz gerekir arkadaşlar. Eğer bugün ben %96 oranında serebral palsi rahatsızlığından muzdarip, dünyaya özel gereksinimli bir insan olarak gelmiş bir birey olarak benim ilkokula başladığım dönemde taşımacılı eğitim yeni çıkmıştı. Köyümüzdeki okula bir ay kadar anneciğim beni sırtında götürüp getirmişti. Daha sonrasında okul aile birliği karar alarak benim okuldaki kaydımı silmiş. Köydeki tek engelli ben olduğum için okul çağında otobüs şoförü ben onların köyüne gidip sadece Cemal Yıldız için onların köyüne gidip onu almam zor oluyor diyerek benim eğitim hayatımı elimden aldılar arkadaşlar. Bana kimse de demedi ki sen okuman gerekir. Okursan iyi olur. Okursan hayatını kazanırsın. Bilinçsel olarak bir sermayen olur. Her şeyin farkına varırsın diye kimse söylemedi. O zamanlar halalarım vardı yanımda. Anne babam vardı.
Ve onların desteğiyle hayatım belli bir noktaya kadar ilerledi. Daha sonra yaşadığım bir olumsuz diyalog sonrası, kardeşimle yaşadığım bir olumsuz diyalog sonrası beni okumaya o itti. Ayrıca Akbank'ta kardeşime bir hesap açmam gerekti. Anne babam yaşlı insanlar. Bankacılık işlemlerinden anlayan insanlar değiller. Ve kardeşim o süreçte vatani görevini yapmak için silah altına alındı. O süreçte de benim yaşamış olduğum yer olan belediyede sadece Akbank'ın ATM'sinde para yatırma bölümü var. O para yatırma bölümü olan ATM, Akbank bölümü ATM'si olduğu için benim de fiziksel şartlarım gereği ile veya ilçeye gitmem sıkıntı olduğu için oradan, o bankadan hesap açmaya karar verdim. Akbank'tan hesap açmaya karar verdim. Hesap açmak için akrabalarımla birlikte şubeye gittiğimizde sol bileğinde Atatürk imzası olan, burnunun sağ tarafında piercing olan bir kadın vardı Akbank şubesinde çalışan. Parmağında mavi taşlı bir yüzük vardı. Senin okur yazar belgen bile yok. Ebeveynlerin olmadan biz sana hesap açamayız diyerek parmağındaki yüzüğü cam masaya vurarak sanki benim kafama vurarcasına biz sana hesap bile açamayız. Okur yazar belgen yok. Ebeveynlerin olmadan biz sana hesap açamayız. Onların onayının olması gerekiyor diyerek beni aşağıladı. Ancak şimdi ben fark ettim ki anayasanın 42. maddesine göre eğitim hakkı engellenemez diye bir kanun maddesi var. Ve devlet her bireye eşit davranmakla yükümlüdür arkadaşlar. Benim eğitim hakkım engellenemez. Şimdiki aklım olsa Cumhurbaşkanı'na dilekçe yazardım. CİMER'e dilekçe yazardım. Ancak o yıllarda 90'lı yıllarda zaten anne baba nene dede köy insanı. Devlet kademesindeki insanlar şikayet edilmez algısı var. Bu insanların algısı yüzünden Ben mağdur edildim. Beni kimse yönlendirmedi. Ben ebeveynlerime, yakın akrabalarıma bir şey demiyorum. Onlar bilmiyor olabilir. Ama öğretmenler de bu çocuğun yarın hakkı ne olacak? Bu çocuk yarın sosyal hayat içerisinde hakkı ne olacak demedi. Kaydımı sildiler. Ve daha sonra ben uzun bir süre okuma yazma bilmez etiketiyle yaşadım. O zamanki zaman eğer şimdiki aklım olsaydı o kadın, o Akbank yetkilisi olan kadın ebeveynlerin olmadan biz sana hesap açamayız dediği zaman ben 18 yaşında bir bireyim. 18 yaşını geçmiş bir bireyim. Ben kendi kararlarımı verebilirim. Siz de bana hesap açmak zorundasınız diyebilirdim. Ancak o kadın okur yazar belgeniz bile yok derken ve elindeki yüzüğü masasına vurarken sanki benim kafama vurdu. Akbank aslında rahmetli Sakıp Sabancı'nın bankasıdır. Akbank'ın çalışanının bana böyle bu tarzda davranması beni çok üzdü. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın oğlu var, Metin Sabancı. O da özel gereksinimli bir insan. Yani özel gereksinimli bir insanın babasının kurmuş olduğu bankanın çalışanının bana bu şekilde davranmış olması beni çok üzdü. Ancak şimdi bana telefon açıp size kredi verelim mi diye bana telefon açıyorlar. Ben yine aynı Cemal'im. Benim hiçbir yerimde hiçbir değişiklik yok. Aynı yine özel gereksinimli bir birey olarak hayatımı devam ettiriyorum. Eğer siz karşınıza çıkan engelleri aşmak için çaba göstermezseniz çevrenizin de sizi engelli olarak görmesinin önüne geçemezsiniz. Bundan dolayı arkadaşlar yapabileceklerinizi fark edin ve zihinsel özgürlüğe erişin. Kanalımdaki bu videoyu ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayınız.